Neredesin sen bu saate kadar?
Neredeyim? Buradayım işte şekerim.
Bırak şunu şekeri mekeri.
Bıraktım zaten.
Ne sırıtıyorsun, ne saçmalıyorsun ne gece gece?
Yok bir şey yok, tamam.
Bana bak, alkol malkol mu aldın sen?
Hı. Yok vallahi bir şey içmedim.
Ha, fiyatlar karıştırıyorsun gibime geldi ama neyse.
Hı hı. Nergis.
Ha.
Kız bana bak.
Ha.
Bak kaç zamandır çuf çuf yapmıyoruz ya. Bir çuf çuf yapsak.
Şimdi çuf çufum çufum. Sen treni çoktan kaçırdın. Yattı var.
Vallahi çocuğu yaptın ya tabii. Yattı var.
Mırmırlanma bana.
Mırmırlanmıyorum tamam.
Bir şey söyleyeceksen yüzüme söyle.
Ne söyleyeceğim yüzüne canım senin, Allah Allah. Çocuğu yaptı ya, ondan sonra yalakalı olmaz tabii ondan sonra. Biz ne yapalım?
Gece ya senle mi uğraşacağım?
Uğraşma.
Kabus gibi çöktün üstüme. Gitsene biraz ileri, yer mi yok koca yatakta?
Nereye gideceğim? Bak.
Ne?
Ya, ben dedim tamam mı? Tamam.
Hop hop birader hop. Arabayı oraya park etme. Nizamı intizamı bozuyorsunuz ya. Topla. Topla al geri al.
Al, al, gel, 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 gel. Hop, hop, hop. Hop!
Haberleri sunuyorum. İstanbul'da bir araca konan bomba patladı. Maddi hasarın oluştuğu patlama çevrede paniğe yol açtı.
İstanbul'u ayılar bastı ya.
Uluslararası Su Kongresi'nde kuraklık tehlikesine dikkat çekilirken su kaynaklarının özelleştirilmesi eleştiri konusu oldu.
Ulan şeytan diyor al plakasını. Bul adresini.
Ekonomik kriz nedeniyle kapanan sayısı her geçen dünyadaki etkisi.
Git evine. İndir camını çerçevesini.
Beyefendi, insanları tanımaya çalışmalıyız. Eğer tanırsanız onlara kötülük besleyemezsiniz.
Oldu. Gözlerim doldu. Şu sağda bir yerde müsait bir yerde inelim lütfen. Ben Reşat Sapmaz. Personel servisinden Aynur Hanım'la randevum vardı.
Personel servisinde Aynur Hanım diye biri yok ki.
Daha dün konuştum.
Personel servisinde Taceddin Bey var. Aynur Hanım diye biri var ama o genel müdürümüzün sekreteri.
Tamam o işte. O.
Aynur Hanım, Reşat Sapmaz Bey geldiler. Sizinle randevusu varmış galiba. Anladım efendim. Buyurun efendim, sizi bekliyor. En üst kat.
Hoş geldiniz Reşat Bey. Muhittin Paşa'dan değil mi?
Muhittin Paşa. Muhittin Paşa.
Genel müdürümüzü aramış, sizin geleceğinizi söylemiş. Buyurun lütfen. Bir şey alır mıydınız?
Orta şekerli bir kahve lütfen.
Bir orta şekerli Türk kahvesi gönderir misin? Ben biraz müsaadenizi rica ediyorum Reşat Bey.
Estağfurullah.
Sizin gibi yetenekli bir elemanı bulmamız bizim için ne büyük bir şans.
<laughs> Gerçekten de büyük bir şans.
Maaşınız 10.000 YTL.
Ama başlangıç için hiç de fena değil.
İsterseniz detayları akşam yemeğinde konuşuruz. Baş başa.
Memnuniyetle.
Kusura bakmayın Reşat Bey, biraz beklettim. Buyurun lütfen. İsterseniz bir sayın.
Bu şey mi?
10.000 YTL.
Bu elma yani
10.000 YTL. Muhittin Paşa ile öyle konuşmuştuk.
anladım. Anladım.
Başka bir arzunuz?
Bir akşam yemeği.
Anlamadım.
Yani
Karnınız mı aç? İsterseniz size pizzacıdan bir şeyler söyle.
yok yok, ben karnım tok, sağ olun.
Bir de imza rica edeceğim. Tabii ki resmi bir şey değil. Kayıtlarımız için yeterli.
Tabii efendim, gerekiyorsa.
Efendim? Nasıl? Ha. Öyle mi? Yollayın beyefendiyi de yukarı. Aşağıda Muhittin Paşa tarafından gönderildiğini söyleyen bir bey daha varmış.
Yani nasıl?
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım Reşat Bey.
Ben de anlamadım.
Bu durumda biraz beklesek iyi olacak.
Aynur Hanım.
Evet.
Ben Yeni Kuvacılar Derneği'nden geliyorum. Muhittin Paşa Genel Müdürünüzle görüşmüştü.
Siz ikiniz tanışıyor musunuz?
Hayır.
Hı. Bu durumda her ikinizi de genel müdürümle görüştürsem en doğrusu olacak.
Bu iş biraz karışık. Takdir edersiniz ki Muhittin Paşa ile bir kere daha görüşmeden 5 kuruş para ödemem.
Efendim? Hemen arayalım. Buyurun.
Bir dakika, sizin telefonunuzdan değil. Sekreterim derneğinizin kayıtlı olan numarasından arıyor şimdi.
Efendim ben iş için başvurmuştum. Personel servisinden çağırdılar, geldim.
O isimli bir dernek kayıtlı değilmiş müdür bey.
Ya şimdi şöyle oluyor. Derneğimiz daha yeni olduğu için kayıtlara geçmemiş olabilir.
Müdürüm ben dernek falan bilmiyorum. Ben iş için başvurdum. Personel servisinden çağırdılar, geldim diyorum.
Biz en son geçen ay eleman aldık. Bir daha da böyle bir talebimiz olmadı.
Anlaşıldı.
Ya bıraksana ya.
Tamam.
Kimsin sen kardeşim, işimizi bozdun?
Pardon?
Bu işi yapanlar arttı diyorum son günlerde. Ulan tam da parayı alacaktım.
Allah Allah. Ne diyorsun kardeşim? Git işine. Tövbe estağfurullah.
Biraz gelir misiniz?
Nereye? Kimsiniz siz?
Biraz gelir.
Bir dakika, nereye?
Gidiyoruz.
Siz kimsiniz?
Biraz gelir misiniz?
Selametin için o adamdan uzak dursan iyi edersin.
Kimmiş o adam ki?
Nüfuslu kişilerin isimlerini kullanıp milleti dolandıran bir şebekeden.
Siz kimsiniz?
Sana ne? Sana ne? Bana bak, her boka burnunu sokma.
Evet, yeterince iş açtın başımıza zaten.
Ne işi ya ben? Aa, siz Tahir'in adamlarısınız. Bu onun tezgahı ha? Vay artistler vay. Yemezler bana bak.
Asıl sen bana bak lan. Sen bana bak lan! Ayağını denk alacaksın. Tamam mı? He? Tamam mı?
Ah!
Güzel. Sonra da uslu uslu işine bakacaksın.
Ya ne biçim adamsınız be? Tövbe estağfurullah.